Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Chelsea'nin stadyumu yani Stamford Bridge ile bir gezinti düzenleyeceğiz. Bakalım stadyumu nasıl yapılmış, nasıl dizayn edilmiş onu göreceğiz. Tabii ki bunun da indirme linkini açıklama kısmında TheHolder kanalından bulabilirsiniz. Onun yaptığı bir stadyum, hani benim yaptığım bir stadyum değil. Bunu da baştan söyleyelim. Çevresini dahi adam düzenlemiş yani. Şöyle bir inelim bakalım. Bu arada şu elimi boşaltmak istiyorum. En gıcık olduğum şey elimin dolu olması. Şuraya indiğimizde abicim etrafta burası ne? Burası karma karışık bir alan yapmış. Şuradan bir uçurum gibi de bir yer orası. Neyse ona çok fazla yorum yapmayacağım. Devam ediyoruz abicim. Buradan aşağı iniyoruz. Buradan katlara çıkabiliyoruz. Bak stadyuma buradan giriş varmış. Bunu bilmiyordum. Ayrıca stadın etrafında da bir yol var. Büyük bir yol. Buraya da bir tane bina koymuş. Büyük ihtimal personelin kaldığı bir binadır diye düşünüyorum. Şurası ne onu da bilmiyoruz. Devam ediyoruz. Yani stat çok büyük. Harita yüklenirken dahi sıkıntı oluyor. Onun üstüne bir de çevreyi yapmış adam. Yani 10 numara 5 yıldız olmuş. Yani tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Zaten bilenler biliyordur bu kanalda. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Bu şekilde devam ettiğimizde yani kocaman bir yol yapmış. Şu yolu şu şekilde yapması bile gayet güzel. Biz olsak mesela siyah yünden direktman koyar geçeriz. Umurumuzda bile olmaz mesela şurayı. Burada bitirmiş zaten. Bu kadar yeter demiş resmen. Yeter de yani, daha ne olsun. Devam edelim biz etrafına bakmaya. Belki başka bir şeyler vardır derken buradan da bir yol geçmiş. Bu arada burası da varmış. Bak bunu bilmiyorduk. Bura ne? Burada ayrı bir bina. Şöyle. Tabi giriş falan yok. İçi de boştur. Yani dümenden bir bina yapmış. Öyle bir göstermelik. Bakalım. Burada da aynı bir yol var. Çevresini tamamen yollar kaplıyor zaten, onu biliyorsunuz. Büyük büyük ağaçlar. Tabii ki iç kısmına gireceğiz. Stadyumun çevresini önce bir gezelim, görelim. Ondan sonra iç kısmına girelim. Zaten stat gayet büyük bir şey. Tekstür pack'i de vardı bunun, indirdim ama şu anki oyun tabii ki sıkıntılı olduğu için derken buradan lan adam tren yolunu ne yapmış be. Bak bu tasarım çok iyiymiş ha. Akın Emirhan bak izliyorsanız görüyorsunuz değil mi bak tren yolunu. Adam ne tren yolu yapmış ha. Sadece tahta basamak ve örs ile yapmış. Başka hiçbir şey yok. Adam 10 numara 5 yıldız. Buraya gideceğiz, bekle şimdi. Büyük ihtimal sadece şuranın altından dümdüz geçiyordur. Başka bir şey yoktur yani.
Burası da düz bir alan. Yine gel başladığımız yere çıktık. Abi şuradan bir girişimizi yapacağız diyecektim ki kat katmış bu stadyum. Yani bu stadyum bilmiyorum aslında. Şöyle bir şuradaki girişten girelim biz abi. Burada ne var ne yok bakalım stadyumun iç kısmına artık. Girdiğimizde zaten bizi bir tribün girişleri karşılıyor. Şurası büyük ihtimal deplasman tribünüdür diye tahmin ediyorum. Buraya koyması birazcık sakıncalı olmuş. Girişler burada da var mı? Burası yok. Aynen. Etrafını dönüyor ama yukarıya çıkış girişi yok. Chelsea'nin stadyumu görüyorsunuz zaten. Chelsea Futbol Kulübü. Yani büyük de bir stadyum. Tabi oyuna göre küçük kalmış. Normalde bizim yaptığımız stadyumlar zaten bu kadar oluyor. 3 katlı, gayet oynaması zevkli olabilecek. Yani mesela bu haritada bir kendinizce oyunlar oynayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şuradan çıktığımızda burada ne var? Ha, üst kısmı cammış. Ben bunu boştur diye zannediyorum. Cammış. Gayet güzel. Scoreboardları falan görüyorsunuz da soyunma odasına bakacaktık. Ya başka da bir şey yok zaten. Gezecek yani locadır. Başka bir şey yok. Cart bir şey yok yani. Şunu çok seviyorum. Bu iç kısma gömülü yedek kulübesi gerçekten mükemmel bir şey. Buradan bir girelim abi. Burayı böyle yapmış. Hani file gibi. Soyunma odası da yok tabii ki. Normalde practice falan yapıyordu. Bunda yok anlaşılan. Stadyum bu şekilde, yine yağmur başladı. Ama gerçekten güzel olmuş. Bir de yukarıdan bakalım stadyuma. Şöyle çıktığımızda zaten göreceksiniz. Yani detaylı detaylı yapmış. Buraları zaten komutla yapması zor. Yani şu yuvarlağı yapar ama iç kısmını doldurması tamamen elledir diye düşünüyorum. Bak şu anda mükemmel bir açıda yakaladık. Şöyle. C'yi alırsa evet. Devam edelim bu şekilde ya bak. Yukarıdan bakıldığında daha güzel gözüküyormuş bu. Şuradan da bir fotoğraf alalım. 10 numara 5 yıldız bir stadyum. Şu anda zaten 1.18.2'de giriyorum. 1.10 sürümünün üstündeki bütün sürümlere girebilirsiniz bu stadyumu. Görüyorsunuz abi. Mükemmel, devasa bir yapı. 10 numara 5 yıldız. Stadyum bu şekilde arkadaşlar. İndirme linkini zaten açıklama kısmında TheHolder kanalından bulabilirsiniz. Onun linkini koyacağım açıklama kısmına.
Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bunun gibi statların gelmesi devam edecek. Görüşmek üzere.